Selamünaleyküm arkadaşlar. 12 Mayıs 2024 Ankara. Arkadaşlar, kovadan nasıl kovan tuzağı yapılır? Kısaca basit bir şekilde çıtalı oğul yakalandığı zaman yapı yapsa bile çıtalarını seleksiyon çıtası birleştirip hemen kovana yerleştirebiliyoruz. Şöyle uçuş deliği arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem büyük şekilde hem de şöyle dar şekilde olabiliyor. Bunlar da seleksiyon çıtası arkadaşlar. Ana kutularında kullanıyorum bunları. Ufak kendim özel ana kutusu yaptım kendim. Şu şekilde birleştirdiğimiz zaman normal bir çıta oluyor. Gördüğünüz gibi. Şuradan bir zımba tutturursak, şu alt tarafından bir zımba tuttuğun zaman ufak kovanı vereceğin zaman zımbayı alıyorsun, ayrılıyor. Şu şekilde. Bunları kendim yaptım arkadaşlar. Bu kovada inşaatta yalıtım malzemesi yapılan zit kovası. İçini temizledim arkadaşlar. Şöyle. Şu şekilde şu kapın içinde çıkıyor zaten. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Kovanın içi. Hem buna arı daha iyi seviyor arkadaşlar, zitli olduğu için. Şöyle koyuyoruz. Kapağı da var tabi bunun. Kapağı burada değil şu anda. Kapağını da kapatıyoruz. İki vida sıkıyoruz. Hem büyük arkadaşlar. Buna büyük oğul düşebilir. Yani bir hafta iki hafta olsa bile de bir sıkıntı olmaz. Çünkü çıtalara mumlu çıta da koyacağım ortasına. Oğul arılığımızdan kaçan oğullar bunlara mutlaka girecektir arkadaşlar. Bu sene iki tane oğul yakaladım arkadaşlar. İkisini de daldan aldım. Birisi bizim kendi arılığımızdan. Birisi de mahalle arasından Keçiören'den arkadaşımın biri aradı. Üçer çıtalık bir arı oğul arı. Ama şu anda yağmurlu hava. Hava bozuk gördüğünüz gibi. Ama bu yağmurlar dinince mutlaka arılar oğula gidecektir. Özellikle arkadaşlar bölmelerde yani iki yüzük bırakın ama mutlaka birini kafes içine alın. Veyahut ikisini de alın. Biri çıktığı zaman diğerinde yüzük var veya ana var diye oğula çıkabiliyor. Evet. Kovan tuzağımız bu şekilde arkadaşlar. Bunu arılığımıza yakın bir yere 1 kilometre, 1,5 kilometre, 500 metre hemen yanına koyarsanız hemen yanına girmiyor arkadaşlar. Mutlaka biraz uzağa gitmek istiyor. Dala konuyor çünkü yanlarında bir sürü kovan olduğu halde içine girmiyor arkadaşlar. Mutlaka uzağa gidecek doğası gereği. Evet arkadaşlar. Kovandan seleksiyon çıtalı kovan kovadan. <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.